Ben Halime Tarancı, RE/MAX Eksen'de gayrimenkul danışmanıyım. Bugün size Metropol İstanbul'daki bir artı sıfır kiralık dairemin tanıtımını yapacağım. Dairemiz gördüğünüz gibi altmış dokuz metrekare brüt bir daire. Dairenin içinde beyaz eşyalar mevcut. Bunlar Miele marka. Burada fırınımız var, ocağımız var, davlumbazımız var, bulaşık makinesi ve buzdolabı bulunmaktadır. Dairemiz e, geniş bir daire. bir artı sıfırlara nazaran oldukça büyük bir daire. Buraya iki kişilik yatak rahatlıkla sığıyor. E, dairemiz güney cephe, e, merkezi ısınma var burada. Merkezi soğutma bulunmaktadır. E, aidatlarımız da üç yüz elli lira ile dört yüz T L arasında değişmektedir. Banyomuz duşakabinlidir. E, çamaşır makinesi yeri yan tarafta bulunmaktadır. Üstüne istiyorsanız da kurutma makinesi koyabilirsiniz. Aynı şekilde vestiyerimiz de vardır. Buraya da isterseniz ceketlerinizi, ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Bu daire ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz beni arayabilirsiniz.